Aşağıdaki sayı doğrusunda verilen K sayısının 1'e olan uzaklığı ile L sayısının 2'ye olan uzaklığı aynıdır. Buna göre K çarpı L çarpımının değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? K'nın 1 olan uzaklığına x diyelim arkadaşlar. L'nin 2'ye uzaklığına da x diyelim. Şimdi K'mız ne olacak? 1 artı x, L'miz de 2 eksi x olacak. Bunları dağıtırsak 2 eksi x artı 2x eksi x kare. Düzenlediğimizde 2 artı x eksi x kare. X sayısı arkadaşlar 0 ile 1 arasında olduğundan dolayı buradaki x sayısı eşitsizlikte x kareden büyüktür. Dolayısıyla şuradaki ifademiz 0'dan büyük, 1'den küçük bir değerdir. Buna 2 eklediğimizde 2'den büyük, 3'ten küçük olmuş olur. 2 ile 3 arasında buradaki D olduğundan dolayı KL çarpımı değeri aşağıdakilerden D olabilir. Cevabımız Denizli.